Ve Başbakan Davutoğlu'nun açıklamalarını da aktardıktan sonra e, sanal aleme bakacağız. Sosyal medya gündeminde neler var ona bakacağız. Göksun, bugün elinde hangi notlar var haftanın ilk iş günü?
Merhabalar Aslı. Haftanın ilk iş gününde zaten paralel yapı operasyonu gündemdeydi. Onunla ilgili haberler var.
Hı hı.
Ee, Papa'nın açıklamaları sosyal medyanın gündeminde. Bunların yanında bizim tekrar gündemimize bakacak olursak Soma maden faciası ile ilgili dava duruşma gündemdeydi.
Hı hı.
Genelkurmay'ın bir açıklaması var. Askerleri sevindirecek bir açıklama. Onu vereceğiz, aktaracağız. Ee, edebiyat tutkunlarını üzen bir haber var. Günter Grass haberi, onu aktaracağız. Game of Thrones diyoruz. Dünyaca, e, dünyanın en çok izlenen dizisi. Onunla ilgili bir haber var. Onu aktaracağız. Ve Flappy Bird'den sonra telefon ve tablet kırdıran bir oyun var. Çok popüler, onu aktaracağız.
Bekliyoruz. Kolay gelsin.
Haftanın ilk günden, pazartesiden sosyal medya gelişmeleriyle karşınızdayız. Sayın seyirciler, Manisa'nın Soma ilçesinde geçen yıl on üç Mayıs'ta meydana gelen maden faciasıyla ilgili duruşma görülmeye başlandı. Duruşmanın ilk gününde, davanın ilk gününde e, cezaevinden ifadeleri alınacağı belirtilen sanıkların mahkemeye çağrılmasının ardından duruşma ertelendi. E, Soma faciası dediğimiz gibi sosyal medyanın gündemindeydi zaten. Bu duruşmada gündemdeydi. Duruşmayla ilgili açılan hashtagler, e, Soma adı altında açılan hashtagler Türkiye'de ve dünyada trend topik listesine yerleşti. Halen de yerini koruyor. Konuyla ilgili de elli altı bin ileti paylaşılmış sosyal medyada. Hemen Türkiye'den başka bir gelişmeye aktaralım gün içerisindeki haberlerden. Genelkurmay Başkanlığı askerlerin, erbaş ve erlerin kışlalı cep telefonunun kullanmasını serbest olabileceği bir kararı düşündükleri üzerinde çalıştıklarını bildirdi. T S K tarafından onaylanan cep telefonları üzerinden belirlenen numaralarla ve belirlenen zamanlarda görüşmelerin yapılacağını bildirmiş T S K ve bu açıklamada şunu bildirmiş: Türk Silahlı Kuvvetlerine emanet edilmiş vatan evlatlarının aileleriyle iletişimi geliştirmek, moral ve motivasyonu yükseltmek maksadıyla kışlalarda cep telefonlarının belirli koşullarda ve saatlerde kullanılmasına yönelik çalışmalarda sona gelindiğini açıklamış. Yani askerleri bir sevindirecek bir haber aslında. Sosyal medyada da konuşuldu. altı bine yakında paylaşım yapıldı bu konuyla ilgili. Hemen dünyadan bir haber aktaralım yine. Edebiyat tutkunlarını üzecek bir haber demiştik. Ee, Nobel ödüllü roman yazarı Günter Grass bugün hayatını kaybetti. Ee, Alman yazar Günter Grass seksen yedi yaşında hayatını kaybetti. Roman yazarlığının yanı sıra oyun yazarlığı ile de biliniyordu. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Nobel Edebiyat Ödülünü kazanmıştı kendisi. Sosyal medyada bir bomba etkisi yarattı. Edebiyat tutkunlarını çok üzdü kendisinin ölümü. otuz sekiz bine yakında ileti paylaşılmış sosyal medya üzerinde. Açılan hashtaglerde bu arada Türkiye'de ve dünyada yine trend topik listesine yerleşti diyelim. Hemen dizi tutkunları, sinema tutkunları için bir haber aktaralım. Game of Thrones. Dünyada en çok izlenen dizilerin başında geliyor Game of Thrones.
beşinci sezonda merakla bekleniyordu Game of Thrones'un. Sosyal medyada çok çok konuşuluyordu. Ancak dün gerçekleşen olay sosyal medyada trend topic listesine yerleşmesine neden oldu. Game of Thrones'un dün bugün itibariyle Amerika'da yayına girmesi bekleniyordu. Yarın da Türkiye'de yayına girecekti. Ancak onun öncesinde Game of Thrones'un beşinci sezonun ilk dört bölümü internet üzerinden yayınlandı. Düşük kalitede yayınlandı. Ancak birçok takipçisi, Game of Thrones'un birçok takipçisi beşinci sezonun ilk bölümlerini, ilk dört bölümünü İnternet üzerinden izlediler. Bu dizi yapımcısı tarafında bir hayal kırıklığı yarattı. Ancak bir açıklama da gelmedi dizi yapımcısından. Dediğimiz gibi sosyal medyada bomba gibi düştü bu haber. Ee, Birçok kişi izledi, yorumlarda bulundu. Dizi halen televizyonda yayınlanmadan. Konuyla ilgili de dört yüz elli binin üzerinde paylaşım yapılmış. Hala etkisini sürdürüyor bu haber sosyal medya üzerinde. Hemen sosyal medyayı ilgilendiren, oyun tutkunlarını ilgilendiren bir haber aktaralım. Ee, geçtiğimiz yıllarda, geçtiğimiz günlerde e, çokça tablet ve telefonun kırılmasına neden olan Flappy Bird oyununun ardından yeni bir oyun furyası çıktı. Yeni fenomen mister Jump oyunu. mister Jump oyunu Flappy Bird gibi e, basit e, görselleriyle dikkat çekse de aslında o kadar basit olmadı ortaya çıkıyor oyuna girince. E, ilk beş günde, sadece beş günde beş milyon kez indirilmiş bu oyun ve Apple Store'da popüler uygulamalar arasına girmiş şimdiden. E, kullanıcılar yorumlarda bulunmuş bu oyunla ilgili ve e, tablet ve telefonların kırılmasına neden olacak gibi yorumlarda bulunmuşlar. E, otuz bine yakın da paylaşım yapılmış konuyla ilgili. Bakalım Flappy Bird kadar etkili olacak mı bu oyunda diyelim ve takibimizi sürdürelim bu oyunla ilgili. Bizim e, sosyal medya gündeminden bugünlük aktaracaklarımız bu kadar. Söz şimdi yeniden haber hattında Aslı Noyan'da.
Göksun, teşekkür ediyoruz kattığın renk için ve biz de e, Günter Grass'ı saygıyla anıyoruz. Yarın iyi haberlerde buluşmak dileğiyle.
Görüşmek üzere.
Teşekkürler Göksun.
Sağ olun.